Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde tam sayılı kesri anlatmaya çalışacağız. Öncelikle tanımı kısaca verelim. Sonra etkinliklerimizi yaparız. Bir sayma sayısı ve basit kesirle birlikte yazılan kesirlere tam sayılı kesir denir. Tam sayılı kesirler bileşik kesirlerle ifade edilebilir. Şimdi şöyle ki, bakın 1 tam 2 bölü 3 şeklinde. Yani bir tane tam yemişiz. İkinci işte lahmacunda 3'te 2'sini yemişiz. Tamam. Olay bu. 2 tam 4 bölü 5. Ama şuradaki zaten basit kesir olması gerekiyor. Yani 2 tane lahmacun yemişsin. 3. lahmacunun 5'te 4'ünü yemişsin gibi. Tamam. Peki neden şimdi tam sayılı kesir olarak, bileşik kesir olarak ifade edilebilirler? Örnekler üzerinde anlatmaya çalışayım. Bakın şöyle ki. Burada ne var arkadaşlar şimdi? 1 tam 2 bölü 4. 1 tam 3 bölü 4. 1 tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 3 bölü 8. Tamam. Hepsini yapalım, anlatacağım. 2 tam 4 bölü 8. 3 tam 1 bölü 2. 3 tam 6 bölü 8. 3 tam 1 bölü 3. 4 tam 1 bölü 2. 2 tam 1 bölü 3 gibi. Tamam. Bu şekilde yapabiliriz. Dikkatinizi çektiyse bileşik kesirlerde de buna benzer bir şey yapıyorduk. Peki neden bileşik kesir olarak ifade edilebilir? Bakın hemen onu size söyleyeyim. Bakın ne kadar, aa hocam evet ya gerçekten böyle doğru diyeceksiniz yani. Şöyle ki bakın. Şurada şu mu var sadece? Ha, bölme olarak bu varmış arkadaşlar. Peki. Şimdi bakın. Şuralardan eğer bölersek, tamam mıyız çocuklar? Ha, iyi olmadı mı o? Allah Allah. Niye ben onu bastım ama? Allah Allah. Çok ilginç. Şöyle, şöyle bölerseniz ne oldu bakın? Ha, ben baştakini de parçalamış oldum. Kaç parçaya ayırdım kardeşim? 4. Kaç tanesini? Bir tanesini tam almışım. Bir tanesini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 bölü 4. Gördünüz mü? Yani tam sayılı kesirde baştaki yani aldığımız bütün parçaları bölünmek zorunda değil. 1 tam 2 bölü 4. Yani en son ikincisinde veya artık bir sonrakinde böleceksin. Ama ben baştakini de bölersem bu şekilde 7, pardon 8, 9, 10, 11. 11 bölü 8 olarak bunu bileşik kesir olarak ifade edebilirim. Veya mesela bunu da 8'e böldüm, bunu da 8'e böldüm.
8, 8, 16, 17, 18, 19, 20. 20 bölü 8 olarak ifade edebilirim. Nasıl olduğunu herhalde birazdan verecek, vermeyecek, vermezse de ben anlatacağım. Bunu şekil çizerek böyle yapabiliriz. Yani bileşik kesir olarak ifade edilmesi buradan geliyor. Ama kısa bir yolu da var. Bakalım devam edelim etkinliklerimize. Evet, burada şimdi öncelikle ben anlatayım bir dakika. Şimdi şöyle ileride verecek mi onu? Vermiyor mu? Vermiyor. Şöyle anlatalım arkadaşlar biz. Şimdi hepsini bir tıklayalım. Hepsini tıklayalım şöyle. Bakın. Bileşik kesire dönüştürmenin kısa bir yolu var. Belki biliyorsunuzdur. Biliyoruz hocam zaten biz bunu. O zaman süpersiniz. Bakın şöyle. 4 kere 1 4. 3 daha 7 bölü 4. 8 kere 1 8. 3 daha 11 bölü 8. 4 kere 1 4. 2 ile topluyoruz. Öndeki sayıyla çarpı üst payla topluyoruz. 4 kere 1 4. 2 daha 6 bölü 4. 2 kere 8 16. 4 daha 20 bölü 8. Böyle bulmuştuk bakın. 2 kere 3 6 1 daha 7 bölü 2. 3 kere 8 24. 6 daha 30 bölü 8 gibi olacaktır. Tamam mıyız arkadaşlar? Anlaştık. 3 kere 3 9 1 daha 10 bölü 3 olacaktır. 2 kere 4 8 1 daha 9 bölü 2 olacak. 3 kere 2 6 1 daha 7 bölü 2 olacaktır. Tamam mıyız? Bunu da ileride bu şekilde. Zaten hani yine söylemezse bileşik kesiri de basit sayılı kesire dönüştürme var. O zaman da orada da onu anlatırız. Hadi bakalım devam edelim şimdi. Şimdi burada 3 tanesi tam boyanacak. Dördüncüsü 5 parçaya bölünüp 4'ü boyanacak. Anlatabildim değil mi demek istediğimi? Evet. 2 tanesi tam boyanacak. Üçüncüsü 8 parçaya bölünüp 6 tanesi boyanacak. 2 tanesi tam boyanacak. Üçüncüsü 7 parçaya bölünüp 6 parçası boyanacak. Birincisi tam boyanacak. İkincisi 6 parçaya bölünüp 5'i boyanacak. Birincisi tam boyanacak. İkincisi 6 parçaya bölünüp 4'ü boyanacak. Vesaire vesaire. Bunlar bu şekilde yapılabilir. Tamam mıyız? Evet, şimdi bakın burada arkadaşlar sayı doğrusunda gösterme var. 3 tam 4 bölü 5. Anlatabildim mi? 2 tam, bunlar arasını 4'e böleceğim. Tahmini 1, 2, 3, 4 olsun artık. 2 tam 1 bölü 4. Tam şurası. Tıklıyorum. Aynen öyle. Tamam mıyız? 1 tam 2 bölü 8. Yani 8'e böleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 bölü 8 yani şurası. 1 tam 2 bölü 8. Tamam mıyız? Tıklıyorum. Evet. Aynen öyle. Bakın otomatik yani 3 aşağı 5 yukarı çıkardık. 2 tam 7'ye böleceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tam 5 bölü 7 yani şu yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5. Şurada bir şey. 2 tam 5 bölü 7. Tıklayalım. Wow. Perfect. Yani tam şey olmadı ama şey hallettik yani olayı. Evet. Bu kadar.
Gerçekten yani süper, mükemmel diyeceğimize onu da kullandık, özür dilerim yani. Ders anlatırken. Evet. Şimdi aşağıda verilen sayı doğrularında harflere karşılık gelen kesirleri örnekteki gibi yazalım. Peki. Şimdi bakın. 1 tam 1 bölü 3. Çünkü 3 parçaya bölünmüş. 2 tam 1 bölü 3. 3 tam 1 bölü 3. 3 tam 2 bölü 3. Tamam mıyız? Evet. Anlaştık. 2 tam zaten. Ama bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bölü 6 bu. 3 tam 2 bölü 3. 30 bölü, bir dakika şimdi. 3, 6, 9, 12, 15. 15 bölü 15 bu. M 15 bölü 15 arkadaşlar. 5 tam 2 bölü 3. Bakın 6 bölü, ha pardon. 6 bölü 3 tabii ki. 15 bölü 15 de değil. Özür dilerim ya. Hani biz o kafa gitti yani. Hani 15 bölü 3 olacak. Yani 5'e böleceğiz artık. İşte 15 gideceğiz. Tamam. Anlaştık değil mi yani bu şekilde. Siliyorum ben. Hepsini siz buradan kontrol edin arkadaşlar. 1 tam 1 bölü 2. 2 tam 1 bölü 2. 3 tam 1 bölü 2. 4 tam 1 bölü 2. 5 tam 1 bölü 2. 6 tam 1 bölü 2. 7 tam 1 bölü 2. Hepsi öyle. Tam mıyız? Olay bu. Tam kısmını sayıyoruz. Neden? Çünkü zaten ben bir tamdan fazlayım yani. Devam ediyorum. Burada demek istediğim aslında oydu. 6 bölü 3. Yanlış ifade ettim. 15 bölü 3. Çünkü 5'e karşılık geliyordu yani. Evet. Hallettik bunları da. Burada mıyız? Şunu mu yaptık biz en son? Bunu yaptık değil mi? Tamam. Peki. Şuradayız. Noktalı yerlere tam sayılı kesirler yazın. İstediğiniz yazabilirsiniz. 2 tam 3 bölü 4. Yeter ki ama bakın tam kısım tam olacak. Kesirli kısım basit kesir olacak. Sen gidip de yani 2 tam 7 bölü 4 yazamazsın. Olmaz. Tamam. Evet. Böyle yazabilirsiniz arkadaşlar. 3 tam 4 bölü 5. Bunlar tamamen fikir. İstediğiniz yazın. Tek dikkat etmeniz gereken şey şurası. Basit kesir olacak, önüne de bir sayı yazacaksınız. 5, 4, 3, 2, 7, 10, 10, 100 neyse. Tamam. Anlaştık değil mi? Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Kesirler konusu burada devam ediyor. Tamam ama modellemem burada tabii onu bilemeyeceğim. Başka neler var mesela burada? Modeller falan var. Birim kesir var. O zaman biz kesirler konusunu bunu da başka bir derste anlatalım arkadaşlar. Şimdi tam sayılı kesiri bu şekilde yapmış olduk. Tamam. Tam bir tane sayımız var, bir de kesir, basit kesirimiz var. Birleşimi tam sayılı kesir oluşuyor. Zaten tam sayılı kesiri bileşik kesir olarak dönüştürebiliyoruz. İleride anlatacak mı acaba? Onu bakalım. Anlatmayacaksa bu derste onu da anlatmak istiyorum. Tam sayılı kesir bir Yani burada anlatmıyor mu acaba? Evet, şimdi burada da o zaman ben şöyle anlatayım. Kısaca anlatayım arkadaşlar. Kısaca anlatayım. Şimdi bakın. Mesela diyelim ki burada bir tanesini alalım biz. Burada hangisini alalım? Şunu alalım. 5 tam 2 bölü 3 değil mi? Ve 3 kere 5 15. 2 daha 17 bölü 3. Bunun bileşik kesir hali bu. Bileşik kesire dönüştürülmüş hali bu. Doğru mu? 3 kere 5 15. 2 daha 17 bölü 3. Şimdi bileşik kesiri tam sayılı kesire dönüştüreceğiz. 17 3'e böleceğim. 17'nin içinde 3 4 defa. İşte 5 defa. 5 kere 3 15. 7'den 5 çıktı 2. O zaman şuradaki tam kısım 5 tam 2 bölü 3. Tamam mıyız? Tam sayılı kesiri basit. 3 kere 5 15. 2 de 17 bölü 3. Bileşik kesiri de tam sayılı çevirirken 17 3'e bölüyoruz. 5 kere 3 15. Bölüm tam sayı. Kalan pay. Zaten bölen de payda oluyor. Bu şekilde bir geçiş var aralarında, tamam. Evet. Evet arkadaşlar, biz bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.